Avuçlarıma üflediğim dualarımsın Lili. Ezelden aradığım kayıp yanım gibisin. Kıyılarıma savrulup akan ırmak saçların. Yamacıma yanaşmış ürkek bakan küheylan. Neden böyle hayran gibi bakarmış ki gözlerin? En derin kuyulardan konuşurmuş sözlerin. Ellerin neden titrek, neden tedirgin böyle? Gözümü kamaştıran bahar renkli ışıltı. Söyle bana en ırak ihtimali taşıyan. Söyle, yoksa kalbin midir bu ırmağı taşıran? Yoksa sen kış güneşi misin ufuklarımda? Akıp gitsen ya Lili, gönlünce mecraında. Güneş olsan ya ufuklarda göçmen kuşlara. Gün ayazı gibi ansızın gelirmiş gelişlerin. Bir gelişlerin vardı sabah akşam bilmeden. Daima bir haber almaklığın vardı düşünde. Var mısın, yok musun anlamaksızın düşümde. Kalbinin koylarına gömüyorken düşleri, tutulmaların vardı en koyu renklerine. En diplerine beni de sürüklüyorsan eğer, ya da kendi dünyanda nereye koyacağını bilemiyorsan, en sevdiklerini avuçlarında tutamıyorsan eğer, kalbini sorgula Lili, kalbini. Kalpleri evirip de çevirene sormalısın. Neden bu yazgı diye sual etmelisin. Kalbim neden parça parça diye yoklamalısın Lili. Kalbini tanımalısın. Kendini bilmelisin. Kendini bilmelisin Lili. Kendini bilmelisin.